Şerez diye aldırmıyor ki boynunu aç. İlk başladığımda hayvanım yoktu. Ben üniversiteden mezun olduktan sonra işte bir zaman bir iş arayışında bulundum. Sonradan da çocukluktan da yaptığımız bir iş olduğu için yani okulunda okuduk. Yani anlıyoruz biraz. O yüzden de bu işi yapmaya karar verdim. Bu işi yapmaya başladım. İneklerimizden doğumlar başladıktan sonra günlük ortalama 10 inekten 100 kilograma kadar süt sağıyoruz. Bunların tabi buzağlarını da var. Buzağlarını da yiyor sütünün birazını. Diğer artan kalan kısmını da Oltu'daki mandıraya bu kapı teslim gelip alıyorlar. Tavsiye ederim şu anda yani insanların tekrardan gelip bu işleri yapmasına, yani bilinçli olarak yapmasına, yani hayvancılığı bilinçli olarak yaptığında karı da katlanıyor.
Yani şu anda da kazancım iyi. İl Tarım Müdürlüğü'nden bunların sonbahar ve ilkbahar aylarında olmak üzere iki kez takibatı yapılıyor. Bu Uzman Eller Projesi'nden faydalandığımız için hayvanların takibatı yapılıyor. Erzurum İl Müdürlüğü'nden geliyor Necdet Bey ve arkadaşları var. Onlara gelip takibatlarını yapıyorlar. Sıkıntı olup olmadığını soruyorlar. İşte bu şekilde devam ediyoruz. Daha fazla verim alıyoruz. Daha planlı şekilde çalışıyoruz. Yani bu şekilde yani buzağı kayıplarımız da az oluyor. Hayvan bakımında, beslemesinde de daha yani yararlı oluyor bizim yani bilinçli olarak yaptığımız için. Devletin yani sağ olsun bu konuda yani önümüzü de açtı. Yani imkanlar da sağladı. Banka aracılığıyla da olsun, kendi hibeleriyle de olsun imkan da sağladı. Yani başladık, işte devam ediyoruz. İnşallah bundan sonra da devam ederiz. Yani bu işi yapmak isteyenlere tavsiye ederim. Devletin imkanlarından da faydalanmanı tavsiye ederim. Bu işe başlarken hiç hayvanım yoktu. İşte sonradan işte birazını satın alarak, birazını hibelerden olsun, birazını da işte üretim yaparak hayvanlarımı çoğalttım. Şu anda yani senelik 20-25 hayvan satıyorum. Onun haricinde de 65 tane kadar da hayvanım var.